Herkese merhaba. Kırmızı halı heyecanlandırıyormuş. <laughs> Merhabalar, Zelal ben. Diyarbakır'da doğdum. TEDx davetini ilk aldığımda çok sevindim. Ancak bunun Diyarbakır'da olduğunu duyunca bu sevincim ve heyecanım katlandı. Bu tarihlerde başka bir etkinliğe davetliydim aslında. Ancak Diyarbakır ağır bastı diyelim. Programımızda değişiklik yaptık. Atladım, Türkiye'ye geldim bunun için. Bugün burada, memleketimde, ilhamını aldığım bu topraklarda sizlerle bir arada olmak büyük gurur benim için. Diyarbakır'ı bu coğrafyayı anlatmak hiç de kolay değil, değil mi? Her köşesinden, her bir taşın altından farklı bir tarih çıkıyor. Aslında insanlık tarihinin ilk satırları bu topraklarda yazılmış desek çok da abartmış olmayız sanırım. Bugün burada sizlerle e, yankılarımızın tasarımlar üzerine nasıl yansıdığını ve e, Arcane Echoes adını koyduğum koleksiyonumun hikayesini paylaşacağım. Aslında bu sadece bir tasarım hikayesi değil, e, bizim geçmişle ilgili olan bağlarımızla da alakalı. Ancak başlamadan önce bu salonda, aramızda Göbekli Tepe'yi ve Karahantepe'yi ziyaret etme şansını kimler buldu? Şöyle elleri bir görebilir miyim lütfen? Harika. <laughs> Görenler beni neyin heyecanlandırdığını çok daha iyi anlayacaklardır. Görmeyenler içinse güzel haber, çünkü bu kadim miraslar bize çok yakın. Sadece bir iki saat mesafelik bir yolculukla aslında buralara ulaşmanız mümkün. Çünkü Göbeklitepe ve Karahantepe bizi geçmiş ve bugün birleştiren çok özel bir deneyim sunuyor. Buzul devri sonrası. on iki bin yıl öncesine gidiyoruz. Göbeklitepe, Karahantepe. O zamanlar insanlar bir araya geliyorlardı ancak bugünkü gibi karmaşık sebeplerle değil. Ne bugün bildiğimiz diller, inançlar ne de ideolojiler vardı aslında. O dönemde insanları bir araya getiren şey aslında sadece beraber yaşama isteğiydi. Düşünsenize, hakikaten çok ilginç değil mi? Şimdi sizinle beraber burada e, dikili taşlara bakalım. Göbekli Tepe'ne ve Karahantepe'de e, ki dikili taşlara yakından bakalım. Bu taşlar aslında o dönemin teknolojisini ve e, şartlarını düşündüğümüz zaman aslında sadece bir sanat eseri değil. Üzerlerinde yılan figürleri var, insan figürleri var, hayvan figürleri var. Aslında hepsi sadece bir sanat eseri olmanın yanı sıra insanlığın ilk hikayeleri, belki de ilk dualarıydı.
Evet. Bizler Göbekli Tepe'nin henüz ne anlattığını tam olarak bilmiyoruz. Aslında Karahantepe'nin de aynı şekilde. Aslında belki de bu gizemler bunları çok daha büyüleyici hale getiriyor. O dönemlerde bize aslında e, yankılarımızı, bunlar bizim geçmişte olan yankılarımızı ve bizim geçmişte olan bağlarımızı da anlatıyor aslında. on iki bin yıl öncesine gidiyoruz dedik. Bunlar aslında düşünsenize, bizler bu dönemlerde aslında dünya hepimiz birbirimize bizdik. Ve sonra ne oldu da birbirimize siz olduk, değil mi? Bugün çok farklı bir dünyada yaşıyoruz. Çok farklı kültürler, çok farklı diller, çok farklı inançlar var aslında. Ve, ve da bahsettiğim gibi bizi bir araya getiren şey aslında bizim yaşama içgüdümüzdü. Göbekli Tepe'nin dizilimindeki, Göbekli Tepe'nin taşlarındaki dizilimlerin aslında göksel olaylarla ilgili olduğuna dair birçok teoriler var. Mesela Sümerlerin güneş ve ay tanrısı için yazmış oldukları, e, yapmış oldukları ritüeller, Babil'in yıldız haritaları, hatta ve hatta bizden dört bin yıl öncesinin Luwian dilinde kullanılan hierogliflerdeki kozmik referanslar. İşte bütün bunlar bizi hakikaten çok etkiliyor. Bu haritaya biraz daha geniş bir perspektifte baktığımızda, biraz daha geriye çıktığımız zaman bereketli hilali görüyoruz. Bereketli hilal çevresinde yaşayan farklı uygarlıklar da aslında Göbekli Tepe ve Karahantepe'de olan bu bağlantıları destekler nitelikte. Yani kim bilir, belki de Göbekli Tepe'nin şamanları gökyüzüne bakınca ne görüyordu? Ya da onlar yıldızlara baktıklarında onlar için sadece bir ışık mıydı, yoksa bugün hiç anlayamadığımız bir dilin bir parçası mıydı aslında? İşte bütün bu bilinmezler benim koleksiyonumda ilham kaynağı oldu. Aslında tarihten yankı gibi süzülen bu hikayeler hepimize ait. Arcane Echoes, yani gizli yankılar. İlhamını Mezopotamya'dan aldı. Sadece Göbekli Tepe, Karahantepe değil, aslında Bereketli Hilal'in farklı uygarlıklarından ve aslında dünyadaki eski sembollerden de ilhamını aldığı bir yolculuğun yansıması aslında. Çok kısaca tanıştırayım sizi. Ardıl, Aram, Arin. Bunlar içimizdeki cesareti, içimizdeki e, heyecanı, içimizdeki ateşi temsil ediyor aslında bu ko- koleksiyonda. Sandalyeki. Sandalyeki Sümerce'de toprak ve zemini temsil ederken bu koleksiyonda karşımıza dayanıklılığı ve istikrarı anlatarak çıkıyor.
Ve masa ritüel aslında çok antik bir ayini modern bir bakış açısıyla yeniden resmediyor. Obje C ve Obje H aslında sembolizmin bir parçası. C'nin Göbekli Tepe'de ayı temsil ettiği düşünülürken, H objesi aslında bu topraklarda en çok karşımıza çıkan sembollerden bir tanesi. H'ın Tanrı'yı temsil ettiğine dair söylentiler var ancak hiçbiri hakkında kesin bir bilgimiz yok. Benim için en ilginci aslında bu sembolleri bizden elli bin yıl öncesinde yaşamış olan Avustralya'da, Avustralya'nın aborjinlerinin sembollerinde dahi görüyor olmamız aslında ve diğerleri. Maalesef bizim bugüne ayrılan süremiz bütün koleksiyonu detaylı incelemek için yeterli değil. Ancak merak edenler internet sitesi üzerinden ve sosyal medyadan koleksiyonun geri kalanına ulaşabilirler. Ben elimden geldiğince bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Arcane Göz tamamen el yapımı olan bir koleksiyon. Benim için sanatın ruhunu ve derinliğini en iyi yansıtmanın yoludur bu. Çünkü her bir parça geçmişin ötesine geçmek gibi. Aslında emek, ustalık ve sabır gerektiren bir süreç. Mesela bu koleksiyonda en çok kullandığım parçalar bakır, oksitlenmiş bakır, mermer, traverten. Bunlar benim bu koleksiyonda en çok kullandığım parçalar ve aslında malzeme seçimi gibi teknik bir e, konu dahi hikayenin bir parçası oluyor. Mesela bakır zamanla dış ortamlara, dış ortamların etkisine maruz kaldığı zaman doğal bir patina oluşturur. Bu da malzemede doku ve renk değişimine sebep olur. Aslında malzeme karakter ve derinlik katmış olur. Ben tasarımlarımda bu döngüyü özellikle tercih ediyorum çünkü bence e, zamanın izlerini materyaller üzerinden anlatıyor olmak aslında tasarımı çok daha anlamlı kılıyor. Tabii ki bir tarihçi değilim. Tarih dersi vermiyorum burada. Tasarımlarım da nacizane bu topraklardan, bu e, kadim sembollerden aldıkları ilhamları yorumluyor diyelim. Benim tasarım yolculuğum çok da romantik başlamadı aslında. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Boston Northeastern Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği bitirdim ben. İnşaat mühendisliği diyenlerinizi <laughs> duyar gibiyim. Evet, tamamen matematiksel ve rasyonel bir bölümden bahsediyoruz. Burada işlem kavramıyla tanıştım ben. Yani bir yapının sürdürülebilir ve sağlam olması gerektiği fikriyle. Evet, <laughs> anlayacağınız o yapı ayakta durmalıydı. Ama ben her zaman daha yaratıcı bir şeyler yapmak amacıyla, daha yaratıcı bir şeyler yapmak istedim. Her zaman tasarım bölümünde olmak istedim. İşte bu hayalle e, İtalya'ya, tasarımın cennetine yerleştim. Burada Politecnico, Politecnico di Milano'da mimarlık eğitimiyle başladım. Ancak İtalya'dasınız, tasarımın mabedi derken Nuova Accademia di Belle Arte'de iç mekan tasarımı, ardından Istituto Marangoni'de tasarım eğitimi aldım. Yolu birazcık uzattım. Oradan babamın bakışlarını görüyorum. <laughs> Kabul. Yolu epey bir uzattım aslında.
Ancak şunu söylemeliyim ki hayatta hedeflerimize ulaşırken aslında tek bir yol yok. Önemli olan sevdiğimiz şeyi yapmak. Bu sebeple <laughs> çok klişe biliyorum ama <laughs> teşekkür ederim. Çok klişe biliyorum ama hani derler ya, eğer hayatta sevdiğiniz şeyi yaparsanız bir gün bile çalışmak zorunda kalmazsınız diye. Çok doğru bir söz, çok güzel bir söz ama bence eksik söylenmiş. Çünkü aslında hayatta sevdiğiniz şeyleri yaparken normalden çok daha fazla çalışmak zorunda kalırsınız. Ama fark etmezsiniz. Çünkü yaptığınız her şey aslında sizin çabanız, motivasyonunuz olur. Sanat. Aslında genellikle mesafeli olduğumuz bir ilişkidir, değil mi? Genelde galerilere gidiyoruz, sanat sergilerine gidiyoruz ama hep bir görünmez bir sınır orada. Yani bir dokunma, bir yaklaşma, fotoğraf çekme. İşte benim Arcane Echoes'la aslında e, hedeflediğim buydu, bu sınırları ortadan kaldırmak. Çünkü benim için sanat aslında obje ve heykel ötesi, olmanın ötesi yanı sıra bizimle birlikte yaşamalı, hayatımıza entegre olmalıydı. İşte tam bu noktada functional art, yani işlevsel art devreye giriyor. E, bu akım kavramını aslında bu kavram e, ilhamını Bauhaus akımından almış oluyor. Bauhaus akımı biçim işlevi takip eder mottosuyla, evet, biçim işlevi takip eder mottosuyla işlevsellik ve estetiği birleştirme arzusundan doğmuş bir akım. Aslında bunu sadece tasarımsal bir hareket olarak düşünmeyelim. Bunu kültürel bir devrim olarak da düşünebiliriz. Mesela Bauhaus'un en önemli isimlerinden olan Marcel Breuer'in Wesley Chair'ine bakalım. Şimdilerde patent süresi doldu. Her yerde replikasını, bir benzerini görüyorsunuzdur mutlaka. Ancak bin dokuz yüz yirmilerde ortaya çıkan bu sandalye tam olarak bir tasarım ikonu ama aynı zamanda kullanılır bir mobilya. İşte functional art'tan kastettiğimiz tam olarak bu. Yani aslında bize sadece işlevsel bir deneyim sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda bize e, hayatımıza entegre oluyor ve yaşamın bir parçası haline geliyor. Koleksiyondan devam edelim. Mesela Lamp Lumen. Lumen bildiğiniz gibi Latince'de ışık anlamına geliyor. Ama bu koleksiyonda bize aslında bizim moderniteyle olan ilişkimizi, şehir hayatıyla olan ilişkimizi temsil ediyor. Hatta ve hatta zamansız dinginliği temsil ediyor aslında. Mirror Sin sadece bir ayna değil aslında. Mirror Sin, Sin adını aslında e, Mezopotamya'nın ay tanrısından alıyor. Ve burada bizim, bize geçmişin yansımalarını ve bir hikaye anlatıcısı olarak çıkıyor aslında karşımıza.
Bir de Tavola Zero var. Benim koleksiyonumun, benim ilk göz ağrım ve koleksiyonumun ilk parçasıdır kendisi. İlhamını tarihin sıfır noktasından alır. Adını da buradan alıyor zaten. Bu parçayı dünyanın birçok yerinde, İngiltere'de, Dubai'de ve Milano'da insanlarla buluşturmak benim için inanılmaz bir deneyim oldu. Şimdilerde ise Yeni Zelanda, Avustralya, Amerika, İngiltere ve Avrupa'nın birçok yerinde sanatseverlerle buluşuyor ve çok da ilgi görüyor aslında. Bu soruyu çok alıyorum. Zelal sanatçı mısın yoksa tasarımcı mı diye. İşte işler orada biraz karışıyor çünkü yaptığım iş aslında sadece işlevsellikle ilgili değil ya da sadece estetikle ilgili değil. Büyük hikayelerimiz var, büyük yankılarımız var. Bazen bilen bilir, metre benim en yakın arkadaşlarımdan biridir. Bazen bir tasarımcı gibi kendimi detayların ve ölçülerin arasında bulurken bazen bir hikayeye kaptırır, sezgilerimle devam ederim. İşte bu yüzden aslında yaptığımız işi, benim, benim yaptığım bu işi tek bir sıfatla tanımlamak çok da aslında basit olmuyor ama bence hayat standart kalıpların dışında yaşadığımız zaman çok daha keyifli. Bazen bir tasarımcı, bazen bir sanatçı, bazen hikaye anlatıcısı, bazen hiçbiri, bazen hepsi. İşte belki de bu kimlik karmaşasıdır aslında benim işime ruh katan. Biraz daha derine inelim. Hayatın bir çizgi ya da döngü olduğunu hiç düşündünüz mü? Yani hep bir başlangıç ya da bir son ararız ya. Bir hikayenin sonu, bir yolun başlangıcı gibi mesela. Belki de doğru bir bakış açısı değildir bu. Belki de hayat, Nietzsche'nin Nietzsche'nin söylediği gibi sonsuz bir döngüdür. O der ki aslında hayattaki her şey bir tekrar halindedir ve geçmişle bugün iç içe geçmiş haldedir. İlk etapta ürkücü gibi görün, ürkütücü gibi görünse de bu e, düşünce tarzı aslında içinde inanılmaz bir özgürlük barındırır. Çünkü bize öğretir ki aslında bizler, e, düşünsenize eğer bu kavram doğruysa ve gerçekten sonsuz bir döngü varsa bizim bugün yaptığımız her şey gelecekteki benliklerimizin yansımasıdır aslında. Ve bu döngüde yapmamız gereken tek şey cesur seçimler yapmak. Sanat ve tasarım bu e, seçimleri, bu, bu cesareti büyütmek, bu yankıları genişletmek için en güçlü araçlardan bir tanesi. Çünkü zamanın ve mekanın ötesine geçiyorlar aslında. Cesur olmalıyız bu hayatta, tıpkı Marcel Duchamp'ın cesareti gibi. Hani şu pisuarı alıp bu bir sanat eseridir dediği o an var ya, Fontaine yani çeşme adını koyuyor. Sergiye gönderiyor. Tabii tahmin edebileceğiniz üzere ortalık karışıyor, sanat dünyası ayağa kalkıyor. Ama Duchamp bize gösteriyor ki aslında bizim bir şeye verdiğimiz, bir, bir şeyin değeri bizim ona verdiğimiz anlamla belirleniyor.
Aslında Duchamp'ın mirası zaman ve tasarımın çok daha ötesinde. Çünkü bize hayatı, bizim alışkanlıklarımızı sorgulamaya, hayatta yaptığımız her şeyi yeniden gözden geçirmeyi öğütlüyor. Hatta ve hatta ve bence en önemlisi aslında cesaretle kendi yankılarımızı yaratma çağrısıdır Duchamp'ın bu mirası. O yüzden diyorum ki hayata verdiğiniz cevaplardan korkmayın. Kendi yankılarınızı bırakın, kendi hikayelerinizi oluşturun bu hayatta. Umarım ben de bugün küçük de olsa bu yankılara bir katkıda bulunabilmişimdir. Dilerim yankılarımız sonsuzlukta birleşsin ve başka birilerine ilham olsun. Çok teşekkür ederim.